Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Arkadaşlar bugün ilk uzun bir videomuz olacak. Hep short çekiyorduk. Bugün de uzun bir video. Ama bu uzun video hesap tanıtımı olacak arkadaşlar. Bu hesap tanıtımından sonra güzel bir rank maçları gelecek önümüzdeki sezon. Bu sezon zaten bitti. Bu sezon Asotritis 24 25'te bitiririz. Evet, hesabımızın envanteri şöyle arkadaşlar. Şöyle iki tane Godzilla'mız var. Şöyle setler hemen hızlıca geçeyim arkadaşlar. Siz durdurup bakarsınız. Şöyle hemen bir kasklarımız var. Aynen tam şöyle. Sonra şöyle bunlar var. Sonra bunlar var arkadaşlar. Sezon 2 maske var. Abi sonra şunlar böyle. Ya buradan değil de şuradan göstermek daha mantıklı arkadaşlar bence. Ama nereden göstereceğiz? Tüm giysi. Ha ha. Şuradan bakalım hemen arkadaşlar. Şöyle işte. Şunlar şöyle. Şöyle. Bunlar böyle. Bunlar da böyle. Sezon 2'yi unutmayın. Sezon 2'den daha fazla para edenler var ya. Şu mesela. 8 para ediyor lan. Şunlar var. Şunlar var arkadaşlar. Hepsi 6 lan. 3 olanlar da var. Ama çoğunluk 6. 6'dan fazla yok. Aynen. Şöyle pantol çeşidi. Şöyle ayakkabı. Şöyle eklentiler varmış. Eklentilerin hepsi de 2. 2'den fazla yok arkadaşlar. AKM'de 2 tane var. M16'da bunlar var. Scarlet'de bunlar var. M4'te yok. Groza bunlar. Avuk bu. Kubiez bu. Bu. Hemen şöyle seriden size göstereyim bakın. Abi hepsini göster abi. Hop. Aha. Abi şu var. Şu var. Şunlar şunlar. Fazla bir şeyimiz yok bunlardan. Lan niye çıkıyorsun? Abi şu var. Şu, şu, şu. Arkadaşlar 50 aboneden sonra yayın açabiliyoruz. 50 aboneye yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. TikTok'ta ve Instagram'dan da bizi takip ederseniz çok memnun olurum. Ve çok sevinirim. 3 tane var bundan. Nasıl oluyorsa. Pompalı şöyle. Şöyle. Şöyle.
Bak 12 ha. Şu an 3 seviye. Böyle. Yakın dövüş bunlar var. Diğeri de ne olduğunu bilmiyorum, arbaletmiş. Araçlar bunlar. Sedanda iki tane. Bunlarda iki tane. Buggy dört tane. Uaz'da bu tek var. Teknede bu var, bu var. Oo, çok iyi. Arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle bir kısa bir video oldu. Klana gelmek isteyenler varsa klan ismi şurada yazıyor. Dark Legion 82. Arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Abone ve like atıp ve yorum yapmayı unutmayın. 1000 abonede RP çekilişimiz olacak. Allah'a emanetsiniz.